Bir buçuk liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında yirmi kuruş, tırrekler istiyor elli kuruş. Bir dolar sekiz T L bu euronun haline ekonomi bıraktı beni hamile. Olsun şimdi kuzul kurt, açlıktan midemde çıkacak kurt. Nurdi bu gidişle parayı unut, evlen benimle özlem kur. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum, fakirim, varoşum. Fakirim varoşum, yok beş kuruşum, fakirim, varoşum. Fakirim varoşum, yok beş kuruşum, fakirim, varoşum. Fakirim varoşum ve yok beş kuruşum. Sakın benden borç isteme, don alamadım götüme. Sizinle dışarı geleceğim, her boku yiyeceğim. Hesabı ödemeyeceğim, size kitleyeceğim. Çünkü galiba anlamadın. Ben fakirim, borç alamazsın. Okula elli lira mı getirdin? Tost ısmarlatır kaçamazsın. Hesabı ben ödemem bebeğim. Borcunu on yıl sonra veririm. Pinti değil sadece fakirim. Bu şarkıyı tuvalette besteledim. Anlamadın galiba fakirim. Netflix'e paramı vereyim. Filmleri kaçak sitelerden izlerim. Çünkü ben lanet bir fakirim. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş.